Tehdit ve şantaj suçlarından başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alınan gazeteciler Murat Ağırel ve Timur Soykan, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik terör soruşturması kapsamında tutuklu bulunan İ B B Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat'ın, sağlık durumu nedeniyle konutu terk etmeme adli kontrol tedbiriyle tahliyesine karar verildi. Tahliye kararı sonrası işlemleri tamamlanan Polat, Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndan çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın İ B B'ye yönelik düzenlediği soruşturmalar kapsamında Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından başlayan izinsiz gösteri yürüyüşlerine katıldıkları iddiasıyla tutuklanan yüz dört kişiden yüz ikisi tahliye edildi. Tahliye kararı verilenler arasında Berkay Gezgin de var. Haklarında ev hapsi kararı bulunan yirmi beş sanığın da ev hapsi kararları kaldırıldı. Tahliye edilen ve ev hapsi kararları kaldırılan toplam yüz yirmi yedi sanık ve tutuksuz yargılanan üç sanık olmak üzere toplam yüz otuz kişi hakkında ise yurt dışına çıkışı yasağı şeklinde adli kontrol tedbiri uygulanmasına karar verildi.